Evet arkadaşlar, merhaba. Ben Şener Öncel. Bugün sizlere K P S S'de nasıl bir ders programı hazırlamalıyız onun hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle bu program genel kültür, genel yeteneğe girecekler. Ayrıyetten genel kültür, genel yetenek eğitim girecekler ve ayrıyetten genel kültür, genel yetenek eğitim ve artı Ö A B T'si olanlar için. Öncelikle genel kültür ve genel yeteneğe girecek arkadaşlar için. Eğer Ekim'de başlayacaklarsa ona göre bir program hazırladım. Eğer Ekim'de başlamayacaklarsa bu programı sadece ayları değiştirerek, şu Ekim'i Kasım yaparak, programı bir ay ileriye atarak veya iki ay sonra başlarsa iki ay sonra ilerisiye atarak programı değiştirip ona göre ayarlayabilirler. Eğer bu programı yaparsanız ve harfi harfine uyarsanız emin olun artı doksanlar, doksan beşleri görmeniz işten bile değil. Genel kültür, genel yetenek için konuşuyorum. Ee, şimdi arkadaşlar, ee, Ekim, Ekim'de başlıyoruz. bir Ekim Cuma'da başlıyoruz. Startı verdik. Öncelikle sabah sekizde kalkalım. Kalkamıyorsak en geç dokuz on civarı kalkın. Ona göre akşam eğer sekizde kalkacaksanız dokuzda bitirirsiniz. dokuzda ka-, dokuzda başlayacaksanız akşam onda bitirirsiniz. Ona göre bir ayar çekersiniz. E zaten bu zaman diliminin içinde yemek saati olsun, dinlenme saati olsun hepsi dahil. Siz günde yedi saat, altı saat, e, maksimum sekiz saat çalışsanız bile çok güzel verim alıp bütün konuları bitirip çok güzel bir dereceler elde edebilirsiniz. Haydi gelin şimdi ders programını ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Şimdi bir Ekim Cuma'da arkadaşlar öncelikle matematik, Türkçe ve tarihle start veriyoruz. Yani her gün hepsinden en azından bir konu, iki konu bitirirsek çok güzel olur. E, matematik, Türkçe, tarihi bitirdiğimizde zaten, e, büyük bir dersten kurtuluyoruz. Geriye çok az dersler ve konular kalıyor. E, bunlar on beş Kasım pazartesiye kadar biter diye düşünüyorum. Hani orta hızda giderseniz rahatlıkla biter. E, on beş Kasım pazartesiden itibaren veya çok geç kaldığınız en geç, e, aralığa kadar bitirdiğinizde coğrafya, vatandaşlık ve ekstradan ara sıra da güncel bilgiler çalışabilirsiniz. Ve ondan sonra Aralık sonunda otuz bir Aralık Cuma'da bütün dersleriniz bitmiş olacak totalde. Evet, asıl önemli nokta şu. Bütün konular, bütün videolar, bütün dersleriniz bittikten sonra, not defterlerinizi tuttuktan sonra bir Ocak'tan itibaren sınava kadar deneme, soru bankası ve defter tekrarı, konuların tekrarı yapılacak.
Eğer çok eksiğiniz varsa o dersin, o konunun genel tekrar videolarını izleyin. Deneme ve soru bankalarında çok zorlandığınız sorular veya çok güzel bulduğunuz sorular olursa deneme defterine tutun, kaydedin ve o deneme defterini haftalık okuyun. Haftalık deneme defterinizi her zaman okuyun. Böylelikle arkadaşlar sınava kadar emin olun bütün konular kafanıza iyice oturacak ve böylelikle sınava çok rahat bir şekilde girmiş olacaksınız. Evet, bu genel kültür, genel yetenek içindi. Şimdi genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimlerine girecek arkadaşlar. Şimdi siz de bir Ekim'de başladığınız zaman önce birinci hafta matematikle başlayın. Yanına Türkçe, yanına bir de gelişimi alın. Sonra ikinci hafta aynı şekilde matematik, Türkçe ama gelişim bitmiş olur. Çünkü bir haftada biter gelişim. Sonra öğrenmeye geçin. Üçüncü hafta mat, Türkçe devam. Rehberlik geçmiş olun. Dördüncü hafta matematik, Türkçe devam edin. Sonra programa de, programa geçin. Sonra Kasım. Kasım'ın ilk haftası matematik uzun sürer bitmez diye Kasım'ın ilk haftası matematik yine var. Bu sefer Türkçe bitmiş olacak. Coğrafyaya geçeceksiniz. Yanında Ö Y T. İkinci hafta matematik, coğrafya, Ö Y T bir hafta daha. Çünkü Ö Y T eğitim bilimlerinin en önemli konusu. Biraz zor oturur ama oturdu mu da size sınavda yirmi yirmi beş netlik kısım bu Ö Y T'den gelecek. Sonra üçüncü hafta coğrafya, vatandaşlık artı sınıf ve materyal dersini yapıyorsunuz. Dördüncü haftada coğrafya, vatandaşlık ve ölçme dersini bitiriyoruz. Böylelikle birçok dersi bitirmiş oluyoruz. Aralıkta da size sadece tarih kalmış oluyor. Tarih uzun bir ders olduğu için aralığı full tarih artı eğitim tekrarı ve soru çözümü yapın. Zaten bu verdiğim e, çalışma programında çalıştığınız derslerden sonra mutlaka işlediğiniz her konudan sonra soru bankası çözün. Genel kültür, genel yetenek de olsun, eğitim de olsun, hepsinde konunuz bittikten sonra soru bankasını mutlaka çözün. Sorusuz olmuyor bu iş. Daha sonra Aralık'ta tarih ve eğitim tekrarı yapıldıktan sonra soruların çözümü devam edecek. Ocak'ta sınav, Ocak'ta bir başlıyorsunuz. Sınava kadar her gün eğitim tekrarı, soru, soru çözümü. Her hafta genel kültür, genel yetenekten video tekrarları olur. E, tuttuğunuz defter tekrarları olur. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. E, onun dışında yine soru çözümü ve deneme yapın. Her gün mutlaka bir genel kültür yetenek, bir de eğitim denemesi yapın, yani çözün mutlaka. Onun haricinde eksik olduğunu düşündüğünüz konular hakkında soru bankası çözmeye devam edin. Soru bankası önemlidir. Ee, bunun haricinde branş denemeleri, eksiğinizi görmenize çok yarar sağlar. Branş denemeleri mutlaka çözün arkadaşlar. Ee, başka konu da Tekrar işte yine deneme defteri mutlaka tutun. Her ders için, her alan için deneme defteri mutlaka tutulacak. Çünkü bu size bütün eksiklerinizi ve bütün hatalarınızı göstermekte çok yardımcı olacak. Evet arkadaşlar, eğitim olan arkadaşlar için de böyle. Ee, bir de değinmek istediğim konu, eğer bu ders programı çok eğer ağır diyorsanız veya yani veya sizin zamanınız yoksa, bu yani bütün gününü derse ayırabilecek arkadaşlar için yaptığım bir ders programı. Eğer sizin e, işiniz gücünüz varsa, eğer evliyseniz veya çoluğu, çoluğunuz çocuğunuz varsa e, bu programı biraz kısacaksınız arkadaşlar. Atıyorum genel kültür, genel yeteneğe gireceksiniz ama e, çocuğunuz var veya işiniz var. Bu sabahtan başlamaya çalışmaya. Çocuğunuz veya e, olan işiniz ne zaman bitiyor? Akşam beş altı veya sekiz atıyorum. O zaman bittiğinde günde e, maksimum bir veya iki ders olarak başlayın. Matematik, Türkçe olarak başlayın. E, bu şekilde sizin bir iki ay daha geç biter ama yine de biter. Yine de soru bankaları çözersiniz, deneme çözersiniz. Aynı şekilde devam edersiniz. Aynı şekilde eğitimde de şöyle yaparsınız. E, bir tane matematik çözersiniz. Bir matematik çalışırsınız, bir de eğitim çalışırsınız. Ama çok yoğunsanız eğer e, her gün bir ders çalışın. Atıyorum matematiği çalışın. Bir gün, bir gün eğitimden çalışın veya önce matematiği bitirin, sonra eğitimden çalışın. Eğer çok zamanı yoksa bu şekilde de yapabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi geldik alancı arkadaşlara. Ö A B T için şöyle ikili bir çalışma sistemi var arkadaşlar. Şimdi bu sınava ilk kez sınava girecekler. Ö A B T için konuşuyorum. Eğer bir Ekim'den itibaren ilk kez gireceksiniz. Ekim-Kasım arası Ö A B T ve matematik. Ö A B T çünkü çok uzun bir süreç, çok konu var, oturtması zor, çok videosu var. E gerçekten yorucu bir süreç. Bunu Ekim'den itibaren Kasım'a kadar, Kasım'ın sonuna kadar mutlaka bitiriyoruz. Yanında da çalışabilirsek, eğer yapamazsanız sorun değil. Yani çalışmak istemiyorsanız matematik çalışmayın ama matematikte çalışacaksanız yanına matematiği ekleyebilirsiniz. Aralık başından itibaren ise ee, daha sonra tarih ve eğitim dersleri. Atıyorum bir gün tarih koyacaksınız o, bay, o ay boyunca. Tarihin yanına bir tane eğitim dersi. Gelişimden başlayarak sırayla öğrenme, rehberlik, program, Ö Y T, sınıf, materyal, ölçme sırayla gideceksiniz. Ocak'ta aynen bu strateji devam edecek. Ocağa kadar tarih bitmiş olacak. Coğrafya ve vatandaşlık. Kalan zamanda eğitim derslerinden devam edeceksiniz. Ee, bu, bu Şubat'ın on beşine kadar bitecek arkadaşlar. Ama buraya not düşmüşüm. Aralık ve Ocak'ta Ö A B T tekrarı yapılacak.
Çünkü eğer bu dersleri çalışırken siz ÖABT'ye bir ara verirseniz ÖABT'yi yine unutursunuz. Bu da yani sizi geriye götürür. Bu dersleri çalışırken mutlaka ya ÖABT soru bankası çözün, ya ÖABT denemesi çözün ya da tuttuğunuz notları mutlaka kısa kısa okuyun. E, ayrıca bu dersleri bitirdiğimizde soru bankasını mutlaka yine çözüyoruz. Soru bankasını ihmal etmiyoruz. Denemeyi ihmal etmiyoruz. Deneme defteri tutmayı ihmal etmiyoruz. Bunlar altın vuruşlar. Bunlar altın yani e, altın noktalar, püf noktalar. Bunlarsız asla bu sınav kazanılmaz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra e, Aralık on beş Aralık ve on beş demişim. Ha, Şubat on beşe kadar bunlar biter. Aralık ve Ocak'ta dediğim gibi ÖABT tekrarı yapın. Daha sonra Şubat on beşten sonra ders tekrarları yapılacak. İster videodan genel tekrarları var. Videoların kısa genel tekrarları oluyor. İster genel tekrarı videoyla yapın. İster tuttuğunuz ders notlarında defterdeki notlarla yapın. Ya da bol bol deneme çözün arkadaşlar. Her gün mutlaka bir alan, bir eğitim, bir genel kültür çözmeye çalışın. En azından haftada iki üç tane deneme çözmeye çalışın. E, tuttuğunuz defterlerden tekrar yapın. Ama en etkili çalışma stratejisi şu olur. Denemeyi çözersiniz. Hangi konularda eksiğiniz var onu görürsünüz. Ona göre çalışırsınız. Yani bütün konuları baştan çalışmak yerine denemede gördüğünüz eksik konulara bakın. Sadece o eksik konuların üstüne gidin. Böylelikle, böylelikle eksiğiniz kalmaz ve daha hızlı ilerlersiniz. Dediğim gibi yine deneme defteri tutun. Deneme defteri önemli. Bol bol soru bankası çözebilirsiniz. Deneme çözebilirsiniz. Bol bol deneme analizi yapın. Eksiklerinizi görün ve eksiklerinizi kapatın. Evet, şimdi bir de arkadaşlar ÖABT sınavı ve genel genel kültür, genel yetenek için e, birinci senesi değil de ikinci senesi olur, üçüncü senesi olur, e, dördüncü senesi olur, fark etmez. E, bunlar için farklı bir program var. Bu arkadaşlarımız hafta içi ÖABT ve matematik çalışsınlar. Yine matematik istemeyen çalışmayabilir veya Türkçe çalışabilir matematik yerine. Hafta sonunda eğitim çalışsınlar veya hani çok zamanları olursa eğitimin yanına bir coğrafya veya bir genel kültür, yetenek, tarih ekleyerek bu şekilde yol alabilir daha hızlı. Aralık sonuna kadar ÖABT, G K, G Y dersleri ve eğitim konu çalışmalar biter. Mutlaka biter yani. Ocaktan sonra veya en geç ocağın ortasından sonra her gün bir alan denemesi, bir genel kültür yetenek denemesi, bir eğitim denemesi mutlaka yine çözüyoruz. Deneme defterimizi tutuyoruz. E, defterleri tuttuğumuz notları okuyoruz. Not tutmadıysak e, aldığımız video ders notlarını tekrar okuyoruz. Denemelerde eksiklerimiz varsa o eksiklerin üstüne gidiyoruz. E, bunun haricinde e, baktınız bir konuyu çok iyi anlamadınız. E, atıyorum alanda gidiyorsunuz o videonu tekrar en baştan izliyorsunuz. Soru bankasından sorusunu çözüyorsunuz. Denemede denemeyi sonra tekrar çözüyorsunuz. E, bu süreçte emin olun süreniz çok bol. Daha nereden baksanız on ayınız var. Bu sınavı dört ay beş ay çalışarak kazanan da var. Ama dört ay beş aya on iki saat on beş saat çalışmaktansa böyle yayarak çalışmanız ve soruları erken çözmeniz daha yararınız olur. Ayrıyetten bu E, bu sene ikinci, üçüncü senesi olan arkadaşlar, eğer derslerinizde hiçbir eksik yoksa, atanmayı beş on soruyla kaçırdıysanız, e, atıyorum atanmayı çok az bir puanla kaçırdıysanız, soru, e, konularda eksiğiniz yoksa direkt soru çözün, a, e, deneme çözün. Denemedeki eksiklerinize bakarak yol alın. Daha hızlı yol alırsınız. Tekrar konu çalışmanıza bence gerek yok. E, dediğim gibi arkadaşlar, e, böylelikle bu programlara uyarsanız artı doksanlar, seksen beşler işten bile değil. E, bunun haricinde dediğim gibi eğer çalışma saatleri kısa, e, pardon yani zamanı kısıtlı olanlar varsa buradan bir iki dersi azaltarak günlük bir ders çalışırlar, iki ders çalışırlar, yine de çalışırlar. Yani bir iki ay daha uzun sürer. Ocak'ta bitmez, Şubat'ta bitmez. Mart'ta biter dersleri ama yine de biter. Mart'ta soru çözmeye başlarlar. E benim tavsiyem, eğer yine de hiçbir şey bilmiyorsanız bile deneme çözmeye erken başlayın. Denemeden korkmayın. Denemenin üzerine gidin. Çünkü denemeler bu sınavın anahtarıdır. Deneme defterini erken de tutarsanız bu sınavda çok iyi yerlere gelirsiniz arkadaşlar. E, dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Kanalımda çeşitli çekilişler olacak. Yeni videolar gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.